Son birkaç on yıldır Boeing ve Airbus küresel bir tekel oluşturdu. Uçakları onlar üretti, fiyatları onlar belirledi, geri kalan herkes kırıntılar için mücadele etti. Ama iki bin yirmi ikide bir şey değişti. Çin yapımı bir uçak, comac C dokuz yüz on dokuz, Çin Eastern Airlines'a teslim edildi. Ve bu uçak Airbus A üç yüz yirmi neo ve Boeing yedi yüz otuz yedi MAX ile aynı pazarda yer alıyor. Ve işin ilginç tarafı şu: ne daha hızlı, ne daha gelişmiş, ne de daha konforlu. Ancak bir farkı var, o da daha ucuz olması. Bu, Çin'in otomotiv sektörünü altüst etmek için kullandığı stratejinin aynısı. Ucuz taklitlerden başlayıp bugün dünyanın en büyük elektrikli araç ihracatçısı haline geldiler. Şimdi aynı oyun planını havacılığa uyguluyorlar ve eğer başarılı olurlarsa Boeing ve Airbus'un gökyüzündeki onlarca yıllık hakimiyeti nihayet kırılabilir. İşte nasıl olacağını görelim. Havacılıkla uzaktan ilgilenenlerin çoğu şunu anlamıyor. Havayolu şirketleri gösterişli kabinlerle veya son teknolojiyle para kazanmaz. Onlar çok ince kar marjlarıyla çalışırlar. Yolcular diz mesafesi ve ekran kalitesine takılırken C E O'lar üç şeye odaklanır. Maliyetler, gelirler ve kar marjı. Uçağın satın alma fiyatı da sanıldığından çok daha önemlidir. Eğer COMAC, Airbus ve Boeing'e göre sadece yüzde on beş ila yirmi daha ucuz olursa, bu filo düzeyinde milyarlarca dolarlık tasarruf anlamına gelir. Bir havayolu yüz uçak alıyorsa, bu fark yeni hatlar açacak ya da bir sonraki krizde ayakta kalmalarını sağlayacak kadar büyüktür. Rakamlar da bunu söylüyor. comac C dokuz yüz on dokuz yaklaşık doksan dokuz milyon dolar. Airbus A üç yüz yirmi neo yaklaşık yüz on bir milyon dolar. Boeing yedi yüz otuz yedi MAX sekiz yaklaşık yüz milyon dolar. Yani daha pazarlık başlamadan bile ciddi bir fiyat avantajı var.
Kanıt mı? Ryanair,
düşük maliyetli uçuşların ustası, C dokuz yüz on dokuza ciddi ilgi gösterdi. Peki Avrupa'nın en maliyet takıntılı havayolu neden Çinli bir uçakla ilgilensin? Çünkü düşük maliyetli havayolları için daha ucuz uçak demek, rekabet avantajı demek. Daha düşük işletme maliyeti eşittir daha ucuz bilet, daha fazla pazar payı, daha yüksek kar. Havacılıkta başarılı olmak için en iyi uçağı üretmek gerekmez. Finansal olarak mantıklı olan uçağı üretmek yeterlidir ve Comac'ın sayıları rakipleri için endişe verici. comac C dokuz yüz on dokuz kalıcı ve program olarak hızla büyümesi bekleniyor. Air China ve China Southern gibi büyük Çinli hava yollarından kesin siparişler aldı. Ancak burada önemli bir detay var. Bu siparişlerin çoğu devlete bağlı Çinli hava yolları ve kiralama şirketlerinden geldi. Yani tam rekabet ortamında değil. Yine de bu ölçek Çin'in havacılıkta kendi kendine yeterlilik hedefinin ciddiyetini gösteriyor.
Kağıt üzerinde C dokuz yüz on dokuz çok etkileyici görünmüyor. Yüksek yoğunluklu konfigürasyonda yüz doksan iki yolcu, karışık sınıfta yüz elli sekiz ile yüz altmış sekiz yolcu, maksimum menzil iki bin iki yüz deniz mili. Yani A üç yüz yirmi neo ve yedi yüz otuz yedi MAX ile doğrudan rekabet ediyor. Motorları ise Batı yapımı C F M LEAP bir C, yani zaten binlerce uçakta kullanılan kanıtlanmış teknoloji. Ancak Çin, Batı'ya bağımlılığı azaltmak için kendi yerli motorlarını ve aviyonik sistemlerini geliştirmeye hızla devam ediyor. Şu anda binin üzerinde sipariş mevcut. Çoğu Çinli havayolları ve kiralama şirketlerinden. Ama asıl mesele şu. Bu uçak teknolojik bir harika değil. Sadece yeterince iyi ve önemli ölçüde daha ucuz. Daha da önemlisi, Çin'e Batı tedarikçilerine bağımsızlık ve Avrupa ile Kuzey Amerika'nın toplamı kadar büyük bir iç pazar kazandırıyor.
Ancak siyaset önlerinde büyük bir engel. C dokuz yüz on dokuz henüz F A A, A B D veya E A S A Avrupa sertifikalarına sahip değil. Batı'daki korumacılık ve güvenlik endişeleri bu uçağın uluslararası pazarlara girişini engelliyor. Bu sertifika eksikliği uçakların finansmanını sağlayan leasing şirketlerinin COMAC uçaklarını tercih etmesini de imkansız hale getiriyor. Bu da küresel genişlemeyi ciddi biçimde zorlaştırıyor. Ama oyun değişiyor. Malezya merkezli düşük maliyetli havayolu AirAsia, C doksan bir dokuz satın almak için görüşmelere başladı. Bu da Çin dışındaki ilk büyük uluslararası müşteri olabilir. Batılı havayolları hala temkinli. Siparişlerin çoğu yerli ve devlete bağlı. Ancak Çin dışındaki bir büyük havayolunun bu uçağı kullanmaya başlaması uluslararası kabul için dönüm noktası olabilir. Bazı analistler, Ryanair'in ilgisinin sadece Boeing ve Airbus'ta fiyat pazarlığında koz elde etmek amacıyla olabileceğini söylüyor. Bunu zaman gösterecek. Ancak Çin'in havacılık etkisi büyüdükçe daha fazla uluslararası otorite COMAC sertifikalarını kabul etmek zorunda kalabilir. Kuşak ve yol ülkeleri, uygun fiyatlı uçak arayan gelişmekte olan ülkeler ve alternatif isteyen havayolları C doksan on dokuza ilk kapıyı açabilir. C dokuz yüz on dokuz güvenli olduğunu kanıtlayıp düzenli hizmette binlerce uçuş yapınca küresel tanınırlık için baskı artacaktır. Havacılık yalnızca mühendislik değil, aynı zamanda politikadır ve politika değişir.
Ama COMAC beklemiyor.
Pazar varlığını hızla genişletiyor. Stratejileri Airbus'un bin dokuz yüz yetmişlerde izlediği yolun neredeyse aynısı. Yani yeterince iyi bir uçakla başla, ürün ailesini genişlet, fiyatları düşürerek pazar payı kazan. Unutma, Airbus'ta bin dokuz yüz yetmişlerde benzer şekilde kimsenin almayacağı düşünülüyordu. Ama sabırlı bir stratejiyle sonunda A B D Hava Yolları'nın güvenini kazandı.
COMAC da aynı uzun vadeli oyunu oynuyor. C dokuz yüz on dokuz dar gövdeli pazara hitap ediyor. Yani A üç yüz yirmi Neo ve yedi yüz otuz yedi Max'ın karşısında. Sonrasında C dokuz yüz yirmi dokuz geliyor. Bu uçak Boeing yedi yüz seksen yedi ve Airbus A üç yüz elliye rakip olacak. Başta Rusya ile ortak geliştiriliyordu ama siyasi gerilimler nedeniyle Çin artık tek başına ilerliyor. Ayrıca C dokuz yüz otuz dokuz adlı bir model daha planlanıyor. Boeing'in sorunlu yedi yüz yetmiş yedi X'ine rakip olacak. iki bin otuzlara gelindiğinde COMAC, kısa, orta ve uzun menzilli uçaklardan oluşan tam bir ürün yelpazesi sunabilir. Üstelik hepsi batılı rakiplerine göre yüzde yirmi daha ucuz. Bu yalnızca rekabet değil, tam anlamıyla bir sarsıntı. Bu yaklaşım neden işe yarayabilir? Çünkü bütçe, hava yolları için uçakların devrimsel olması önemli değil. Ucuz ve işletmesi kolay olması önemli. Dünyadaki uçakların çoğunu finanse eden leasing şirketleri daha düşük fiyatlar ve cazip Çin kredileriyle ikna olabilir. Afrika, Güneydoğu Asya ve Latin Amerika gibi gelişmekte olan pazarlarda hava trafiği hızla artıyor. Ama bu bölgeler fiyat konusunda aşırı hassas. Batılı alternatiflerden yüzde yirmi daha ucuz, güvenilir bir uçak onlar için çok cazip. Zamanla politik engeller kalktıkça hatta lüks hava yolları bile filolarına birkaç COMAC ekleyebilir. A B D'nin uyguladığı ticaret kısıtlamaları LEAP bir C motorlarının teslimatını sınırladı. Bu nedenle COMAC iki bin yirmi beşin ilk yarısında sadece beş ila yedi uçak teslim edebilecek. Karşılaştırma yapmak gerekirse iki bin yirmi dörtte on üç adet teslim etmişti. Ancak bunlar geçici siyasi ve tedarik engelleri, teknik sınırlamalar değil. Bu sırada rakipler tam da yanlış zamanda tökezliyor. Boeing hala yedi yüz otuz yedi MAX sorunları, yetmiş yedi yetmiş yedi X gecikmeleri ve kalite problemleriyle uğraşıyor. Bu durum markalarına ciddi zarar veriyor. Boeing iki bin yirmi üçte beş yüz yirmi sekiz uçak teslim etti ama iki bin yirmi dörtte bu sayı üç yüz kırk sekize düştü. Airbus ve Boeing üretim darboğazları yaşıyor, artan talebi karşılayamıyor. Hava yolları çaresizce uçak bekliyor, teslimat listeleri yıllar sonrasına dolmuş durumda. İşte bu, COMAC için on yıl önce olmayan bir fırsat penceresi. Eğer COMAC iki bin otuz beşe kadar küresel siparişlerin sadece yüzde on ila yüzde on beşini bile alabilirse, bu duopoliyi ciddi biçimde zayıflatır. Etkisi çok büyük olur. Boeing ve Airbus'u fiyat rekabetine zorlar, kar marjlarını düşürür, hatta inovasyonu hızlandırabilir.
Tanıdık geldi mi? Gelmesi gerekir. yirmi yıl önce batılı otomobil üreticileri Çinli markaları ucuz taklitlerle dalga geçiyordu. Toyota'nın güvenilirliğiyle yarışamazlar demişlerdi. Ama bugün Çinli elektrikli araç üreticileri Tesla'yı bile fiyat indirimine zorluyor. Volkswagen Avrupa'da bile pazar payı kaybediyor. Ne oldu? Çinliler yeterince iyi ama çok daha ucuz ürünler ürettiler, zamanla geliştirdiler ama maliyet avantajını korudular. Havacılık otomotiv kadar hızlı ilerlemiyor ama model aynı. Ucuzdan başla, ölçek büyüt, yavaş yavaş geliştir, pazar payını büyüt. COMAC bu stratejiyi birebir uyguluyor. Peki bu yolcular için ne anlama geliyor? COMAC uçakları Airbus ve Boeing muadilleriyle neredeyse aynı görünecek. Aynı koltuk düzeni, benzer kabin tasarımı, benzer uçuş deneyimi. Zaten çoğu yolcu A üç yüz yirmi ile yedi yüz otuz yedi arasındaki farkı bile bilmiyor. Bu tanıdıklık Comac'ın kabulünü kolaylaştıracak. Gerçek fark perde arkasında, ekonomide olacak. COMAC filosuna sahip havayolları daha ucuz bilet satarken kâr edebilecek ya da aynı fiyatı koruyup kârlılığı büyük oranda arttırabilecek. Her iki durumda da rekabet artacak ve yolcular kazanacak.
Zamanla yolcuların umrunda olan tek şey şu olacak. Uçak güvenli mi, zamanında mı, uygun fiyatlı mı? Kim üretti, kimse umursamayacak. Ama elbette güvenlik kayıtları çok önemli. Hem yolcular hem düzenleyiciler bu konuda son derece hassas. Ancak COMAC uçakları yüz binlerce saatlik güvenli uçuş tamamladığında kabul süreci doğal olarak hızlanacak. Sonuçta Comac'ın Airbus veya Boeing'i performansta geçmesine gerek yok. Sadece üç şeye ihtiyacı var. Daha ucuz satın alınan ve işletilen bir uçak üretmek. Yeterince güvenli ve güvenilir bir uçak sunmak, siyasi kabul görüp uluslararası ölçekte satış yapabilmek. Bu üçü birleştiğinde iki bin otuzlarda gökyüzünde üçlü bir denge doğabilir. Boeing, Airbus ve COMAC. COMAC daha iyi uçaklar yaptığı için değil, daha ucuz ama yeterince iyi uçaklar ürettiği için masadaki üçüncü oyuncu olacak. Böylece havayolları onlarca yıl sonra ilk kez gerçek fiyat pazarlığı gücü elde edecek. Boeing yüz yirmi milyon dolar istiyor, COMAC doksan beş milyona eşdeğer bir uçak sunuyor. Bir anda Boeing ve Airbus şartları dikte edemez hale gelecek. Artık itibarla değil, fiyatla rekabet etmek zorunda kalacaklar.